Burada Hamamzade'nin yanındayız. Değerli gündem takipçileri. Çay fiyatlarında güncelleme geldi herhalde. Türkiye'de her şeyde olduğu gibi. Şimdi kolay gelsin. Hayırlı işler.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Nasıl gidiyor işler? Şöyle biraz da yakına gelelim. Güzel bir çay ocağı var burada.
Allah şükürler.
İşler iyi mi?
İşlerimiz iyi, şükürler olsun.
Fiyatlar nasıl, zam geldi mi?
Fiyatlar bence şu anda yine 7,5 lira çok az bu zamlara göre.
Ne kadar? Ne kadar zam?
10 lira olması lazım fiyatların.
Yok.
Tamam mı?
10 lira olması lazım.
He, 10 lira olması lazım.
Yazık değil mi yani?
Şu piyasaya göre bir işçinin maliyeti sana 20 bin lira. KDV, ÖTV, vergi bilmem nereden nereye çıktı. Şurada sürekli kesiyor bunu zaten. İki çıktı fark et.
Geldi mi?
Çaya zam geldi, tekrar üstüne zam geldi.
Ne kadar zam? Şimdi bir kilo çaya ne kadar geldi?
%43 tekrar üstüne.
60 lira, 70 lira. %10 geliyor. %10 değil mi?
%43 geldi.
Ne zaman? Şimdi mi geldi?
%43 geldi, %10 daha geliyor. Doğru mu?
%43 ne zaman geldi?
%43 geldi bir ay önce.
Bir ay önce.
Bir ay önce çayı kaça satıyordunuz yani?
5 liraydı.
5 liraya.
5 lira, 2,5, %20, %30 mu?
İşçi 8,5 lira alın, 11.400 alacak. Bunun sigortası.
Bak %10 zam geldi, %30 zam yaptınız yani.
Ha.
Doğru mu?
Ya bir dakika, sadece çaya yaptı. Sen sadece çay olarak bakıyorsun. Peki personel, peki senin kiran, peki senin masa işgaliyen.
Kaç tane personel var?
4 tane personel var, 5 tane.
Şeker.
Şeker bunu saymıyoruz. Bu şeker çok da hani diyor ki kullanmıyor millet. O da gitsin bizden. Sıkıntı yok. Yani sen hesap ettiğin zaman sadece şu çay hesap ediyorsun. Şu çay doğru.
Maliyeti ne kadar?
Maliyeti bunun 1 lira hesap ediyorsun. Doğru. Adam 7 lira alıyor buna. Doğru. Ama 5 tane işçi bugün kaç lira yapıyor ayda? 5 tane yap hesabını.
20 bin lira dersen 1, 5 kere 2, 10, 100 bin lira yapar 20 lira.
Sigortasıyla beraber. 100 bin lira. 15 bin lira da senin sigorta. Masa işgaliyesi bir tane masa kira.
Kira?
Ama saymıyoruz onları, ufak sayarız artık ötekinin yanında. Masa işgaliyendir, şudur budur, ufak şeyleri saymıyoruz.
Durumlar iyi değil diyorsun.
Durumlar hiç iyi değil. Daha inşallah 15-20 olur şey kardeşim.
Oo.
Biz yaptık, biz çekeceğiz.
Çay, ekmek için de aynı diyor musun?
O da öyle olsun. Biz yaptık, biz çekeceğiz.
Peki ne düştü, ne öneriyorsun?
Hiçbir şey önemli. Bu memleket her gün geri gidiyor. Bu memleket ileri gitmez. Her gün geri gidiyor.
Peki ileri gittiklerin ne oldu?
Onlar yok oldu.
Şu anda herkesin arabası, evi, Trafikte geçilmiyor mu?
Ben bir dakika.
Her evde benim en adi benim telefonum orada çekim yapıyor 5.000 lira. Her evde 10 bin lira, 20 bin lira telefon var mı çocuklarda, gençlerde?
Benim de 5.000. Abi şimdi bende bir dakika, bende yok, o adamda var. Ya kiminde var ki? Orta tabakalar, alt tabakalar, üst tabakalar bitmiştir.
Sen araban 100 bin lira, 400 bin evin.
Arabam yok. Arabam yok benim. Evim de yok.
Ha, o zaman sana bir şey diyemiyorum.
Ha, benim evimde araba alma şansı yok şu anda zaten. Ev alma şansı da yok. Şimdi şöyle düşün. Bu saatten sonra bizim hiçbir şey yapma şansımız yok. Hiçbir şey yapma şansımız yok.
Biraz zor.
Yani tamam iyiydi, biz iyi olana da iyi diyoruz. İyi olana çok iyiydi ama son 5 senedir memleket bitti.
Evet.
Yani iyiydi, bak ne diyorum ya ben, kötü, iyiye iyi diyor. Çok güzel gidiyordu, bir şeyler iyiydi ama son 5 yıldır git sokak 7,5 lira bir bardak çay 7,5 lira olur mu? Bak ben satıyorum bunu.
Bir reçet 4-5 lira. Tuvalet 5 lira.
Buyur. 11.400 alacak adam da 11.400 dolmuşa mı vereceksin, yemek mi yiyeceksin, çay mı içeceksin? Zaten adam çay içemiyor ki.
Evet, ben şimdi sevgili kameraman güzel detayları da çekiyor. Merhabalar, sizi tanıyalım.
Ben Mustafa, Trabzon, Akçaabat.
Çay içiyorsunuz, çay fiyatları nasıl?
Normal.
Normal mi? Zamlardan <laughs> memnun musunuz?
Memnunum.
Bir sıkıntı yok.
Yok, çalışan insana hiçbir sıkıntı yok. Avarelere dersen ya da gözü doymayanlar dersen onlara var.
Yani 7,5 lira çay uygun mu?
Uygun.
Asgari ücret alan bir kişi için uygun mu yani?
Çık meydan parkına bir çay 20 lira. Çayır çayır dolu millet çay içiyor orada. Asgari ücret iyi bir para. Avrupa'dakine göre benim maaşım oradan çok daha iyi.
Geçinebiliyorsun, şikayet yok.
Geçiniyorum rahat.
Asgari ücret mi alıyorsun?
Tatilimi yapıyorum, geçiniyorum. Asgari ücret evet.
Ne iş yapıyorsun?
Acente işletmeci. Uçak bileti, tur. Asgari ücret çalışan bir insan.
Teşekkürler.
Ama ben çay gider Zorlu'da da içerim. 30 lira diye 50 liraya da içerim. Ama yeri gelir evde de demler bir demlik çay içerim bedavaya.
Sen, yani biraz da tutumlu olmak lazım diyorsun.
Tabii canım, insan zevkine göre. Şimdi gir Arda Yükselci'ye 50 bin lira 60 bin lira millet çocuğuna telefon alıyor 15 yaşındaki 20 yaşındaki.
Teşekkür ediyorum.
Hani nerede
Yok.
enflasyon? Benim ülkemden memnunum kardeşim. Beğenmeyen siktir olsun gitsin nereye istersen. Ben tatilimi yapıyorum, geziyorum.
Teşekkürler.
Benim eşim de yabancıdır bak. Benim buradan bir Rusya'ya gidip gelmem 25 bin lira. İşini bilirsen, tutumlu olursa 11 bin lira bile bir insana çok fazla.
Teşekkürler.
Çok rahat. Ha dersin ki bu millet bak karşına sağına soluna en düşük elinde olan telefon iPhone. Bugünkü değerini siz de biliyorsunuz. Çay fiyatları ben yerinde olan 10 bin lira, 10 lira da değil 15 lira yaparım. Çay ocaklarında. Git kahve köşesine millet okey oynuyor. Bir çayın tanesi 15 lira.
Bir parti oyuna 100 milyon veriyor çıkıyor oradan. Ondan sonra da diyor iş yok. Karnım aç. Git bir lokantaya. Bir tavuk dürümü yiyordun 15 liraya. Şimdi Araplar geldi diye yiyorsun 55 lira. Ben de aynı paraya yiyorum. Git evinde 55 liraya al oradan bir yarım tavuk. Pişir evinde aç da ye. Bu sefer 4 kişi ye. 3 kişi yeme. Tek kişi de yeme. 180 grama 60 lira veriyorsun. Bir tavuk 90 lira. Al haşla, dilimle, güzel bir pilav üstüne sotelik yap. Salatası yanında 60 lira etmiyor sana. Çek bunu da çek. Getiren rehber arkadaşlarım. Kartonu 6 euro. Ha diyeceksin herkes alabilir mi bunu? Evet, piyasada kaçak yolda 22 liraya satılıyor. Şimdi o gençler içtiği sigara 42 milyon değil mi?
Evet.
Günde bir paket içse aya vur.
1200 lira.
Kaç tane simit alır?
1200 lira 40 tane simit alır diyelim. 4 kere 8 32. Evet. Şimdi sana bir soru. Bir eve 3 tane günde simit girse 8 liradan 24 lira sadece simit parası.
Bir sigara paketinden az.
Ayda yani
O evde bir kişi sigarayı bıraksın, ayda 300 tane simit girsin oraya.
sigara içmeyenler ne olacak?
Bak ne diyorum? Bu senin dediğin %1 ihtimal.
Sigara içmeyenler, ben içmiyorum.
Bak aynı. Bak senin ailen içmiyor, senin kardeşin içer.
Şey yemeyeceksin. Hani kirası.
Yiyecek. Ya, her yerde kiraz var abi. Hadi köyü bağını sayma.
Kira. 5 bin lirada kira versen, 5 bin lirada kira versen, 11 bin lira simitle kirayla işi bitirecek mi?
Ha? 5.000 lira kira verebilirsin. Onu öyle düşünüyorsan bir kişi çalışıyoruz.
Nasıl bir?
Kaç kişi çalışıyor?
Bir kişi. Bir kişi çalışıyor.
Çek, kaç çocuk var?
3 tane.
Allah sahiplerine, analı babalı büyüsün değil mi?
Amin. Amin. Cümlemiz.
Peki tutumlu olmak mı daha iyidir, kontrollü harcamak mı daha iyidir?
Tuttuğumu tabii ki tutumlu olacağız ama yani biraz da bazı şeyler bizim kontrolümüzden çıkıyor.
Bitti o zaman abi. Bazen çıkmayacak işte. Gidip dışarıda keyfine göre gidip kafe shop'ta oturup da bir Nescafe'ye 120 milyon vermeyeceksin. Gidelim gör. Hani çocuğunun parası? Ortaokul talebesi 120 milyon kafe shop'ta para veriyor. Bir çaya 35 milyon veriyor. Nedir? Manitalarıyla arkadaşlarıyla orada oturuyor. Kimden alıyor bu parayı? Anne baba doktor da olsa orada her gün oturup da birer çay, ikişer çaya hesap et, doktor maaşının iki katını geçiyor.
Bu da bir farklı bakış tabii ki.
Evet, evet ben de çalışıyorum. Yeri geliyor burada işletme sahipleri köylümdür. Bak burada ben çayı 7,5 liraya içiyorum. Meydan Parkı'nda gidip otururum. Kafamı dinlerim. 15 liraya içerim. Kanita'ya Adnan abinin çay bahçesine inerim. 10 liraya içiyor.
Belediye tesislerine gidersin 5 liraya içersin.
Karton bardakta verdiği sürece içmem o parayı. 15 lira da verse içmem. Bak şimdi burada yerde arkadaşın dairesi var. Bak TEDAŞ'ta çalışır.
720 milyara eve satışa koydu, kimse de talep yok. Bu dedim daha 15 gün. Sonra dedim gel. Attın mı siteye, attım. O fiyatı sil. Şu anki piyasa değerini 1,5 trilyon yaz. 3+1 dairesi var orada.
1,5 milyon.
Bundan virüsten önce alınmış. 1,5 trilyon yaz. Bak sana 15 dakika içinde gelecek olan tekliflere. Bak 720 milyara beğenip de alınmayan ev, fotoğrafları orada gördüğü halde şu anki değeri 1,5 trilyon attı. 10 dakika içinde diyor ki gelin evin orada buluşup da diyor evi alalım. Nasıl oluyor?
Sizi tanıyalım.
Merhaba. İsmim Sedat Yurdakul.
Evet. Çay fiyatları nasıl sizce? Fiyatlar.
7,5 lira. Ama aldığımız paradan bir şey anlamıyoruz.
Buranın işletmeci sahibisiniz herhalde.
Bura işletme sahibiyim. Para alıyoruz ama harcarken daha fazla harcıyoruz.
Bereket yok diyor.
Bereketi yok paranın yani.
Evet.
Efendim ben daha önce aşağıda 1 liraya çay satarken köyde evimi yaptım, her şeyimi yaptım. Şu anda buraya çalışıyorum. Yemekten aciz kalıyoruz yani. İstediğimizi yiyemiyoruz.
Teşekkürler. Merhabalar. Vatandaş olarak zamlardan, fiyatlardan şikayetiniz nedir?
Abi benim zamlardan, mallardan şikayetim işte buraya geliyorlar işte bazı arkadaşlar, vatandaşlar işte böyle çekim yapıyorlar. Yok çay işte pahalı işte şey.
Bizim gibi, bizi kastediyor.
Abi çay pahalı etmiyorsun.
Evet.
Çay bir şey, çay zevk işi. İster içersin işte git yanında demli iç o zaman. O zaman pahalıysa. Çay konuşmayacaksın. Birinci konuşacaksın, şekeri konuşacaksın. Alacaksın işte atıyorum akaryakıtı, dolar euro aldı başını gidiyor. Diyor bazı vatandaşlarımız var çocuğunu ilaç alamıyor. Bana dolar bazından, euro bazından ilaç alan arkadaşlarımız var. Arkadaşlarım var, yani ilaç alamıyor. Ben çocuğuma hasta, engelli çocuğum var. Çocuğum var. Ben bu Türkiye vatandaşıyım. Ben Türkiye'de yaşadığım halde çocuğumun çoğu ilaçlarını cebimden parayla alıyorum. Vitamin ilaçları yok, devlet vermiyor. Ben burada Sayın Bakanımız Salih Çorabey'le bizzat yüz yüze konuştum geçen sene. Geçen sene bu ilaç işini bana numaralarını verdiler, dediler ki yarın saat 2'de bizi ara. Aradım. Adamlar göğüs sosyal yardımlaşmadan hemen diyaloğa girdiler, bir şeyler yaptılar. Yaptılar. Arıyor beni adam. Adam diyor bana sosyal yardımlaşmaya git işte sana para bağlı. Gidiyorum adam bana 500 milyon para veriyor. Yani ne 500 milyon ne ben senden sadaka istemiyorum kardeşim. Ben senden çocuğumun ilaçlarını istedim. Ben sadece dedim hayır bakalım. Ben çocuğumun ilaçlarını alamıyorum.
500 milyon derken 500 lira.
Ha 500 TL yani lira yani.
Evet. Evet.
Yani ben Sayın Bakan'a diyorum ki ben bu ilaçları alamıyorum çocuğuma. Yani ben burada Orada yani günlük iş olsa çalışan bir insanım.
Hı hı.
Yani Karadeniz'de iş yok. İş yok. Biz nereye gittiysek, mesela belediyeye gittik, nereye gittiysek iş istedik, sağlık, işkura gittik iş için almadılar bizi bir yere. Eğer yok kuruya girecek, girdik. İşte kuradan çıkmadık. İşte gittik ya belediyeden iş istedik. İş istedik ki işimizi yapacağız. Bu seçim üzeri dedik belki bir yere atarlar bizi. Gittik geldik hiçbir yerden. Benim engelli çocuğuma ben çocuğumun ilaçlarını alamıyorum. Bakımını yapamıyorum. Ben burada akşama kadar burada ayaküstü milletin kahrını çekiyorum. Aldığım para 300 lira. Ben 300 lira alan ev kirasını vereceğim. 7000 lira kira olmuş. Ben ev kirasını vereceğim. Evime bakacağım. Diyeceğim çocuğumun ilaçlarını alacağım. Yani benim demek istediğim buraya gelip de ya millet yok işte çay pahalıydı işte çay şu kadardı işte yok. Abi çay işi sigara. Sigara 100 milyon olsun. Bak ben de içiyorum. Sigara 100 milyon olsun. Ağlayan şerefsizdir. Sigara olsun zevk işi. Ekmek, cumartesinden sonra ekmek 15 milyon. Ya 15 milyon. Ben evde 5 kişi adamım. Adamın günde 2 ekmek 30 milyon. 30 milyondan ayda ne yapar? Ya yazık günah yani bunları konuşalım artık. Artık yani çay yok çay 7 liraydı. Onu geçsin bu millet ya. Artık yani bu millet evine erzak alamıyor ya. Erzak alamıyor. Pirinç alamıyor, şeker alamıyor, un alamıyor, tüp alamıyor. Ama yani kömür alamıyor. Ama yani bunları konuşalım artık ya. Ya ben yani bunları söylerken hükümet de eleştiriyorum. Bak ben saklamıyorum, ben koyu AK Partiliyim. AK Partiliyim. AK Parti'nin iyi yönlerini de konuşuyorum, kötü yönlerini de. Bak iyi yönleri var mı? Var. Kötü yönleri var mı? Var. Ama şu an bu dönemde AK Parti'nin hiçbir fonksiyonu kalmadı hükümetin. Yani hükümet şu seçimden sonra bocaladı. Çok bocaladı. Dolar euro aldı başını gitti. Ben dolar bazından ilaç alan bir kişiyim. Yani her aldığım vitamin ilacı dolar bazından
Sadece yetkililerden yardım istiyorsun. En azından engelli çocuğun için.
yani ben engelli çocuğuma iş istedim.
Engelli bakım parası almıyor musun?
Alıyorum.
Ne kadar?
Alıyorum ama toplam 6 lira alıyorum yani engelli maaşından bakım parası 6 lira alıyorum.
Ne kadar alıyorsun? 6.000. İlaçlara yetmiyor mu?
Ama bu çocuğun bana aylık masrafı 11-12 lira. Beziydi, mamasıydı, masıydı işte atıyorum mama veriyor bana ya 90 tanesini devlet veriyor. İşte ayda 150 tane mama yiyecek, ne yiyecek ya kalanını ben cebimden alıyorum. Tanesi o şey 48 mi? O şey 48 TL. Yani yazık günah yani. Hani ben vitamin ilacı alıyorum.
Tamam.
Aynı.
Teşekkür ediyoruz.
Yani diyeceğim hani bu artık yani yeter artık.
Geçmiş olsun. Allah kolaylıklar versin. Çek.
Bu akşam telefonu değiştireyim mi?
Sevgili yetkililer, Sayın Trabzon'un vekilleri biliyoruz, bizi takip ediyorsunuz, izliyorsunuz. Vatandaş burada çay fiyatları almış gidiyor. O da şikayetçi zamdan ama biz de şikayetçiyiz. Bu vatandaş nasıl yaşayacak? Simit kaç lira oldu? Simit 18 lira mı?
Yemiyor daha millet şimdi.
Simit lükse girdi. Sayın vekillerimiz yani bu durumu görün. Vatandaş ne durumda? Maalesef ben savunmak istedim. Karşıt görüş dedim. Ben senin tezini çürütürüm dedim ama çürütemedim.
Ben de bu hükümetin peşinden gittim. Bak ne diyorum sana, ben de bugüne kadar bu hükümetin peşinden gittim. Ben demiyorum ki buydu bu hükümetin peşindeyim. Doğruya doğru ama bitirdi, bitirdi yani bitirdi.
Duyuyorsunuz sevgili vekillerimiz. Söz sizde. Burada kapatıyoruz. Teşekkür ediyoruz. Allah'a emanet olun.